Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fenomen Kök Matematik Soru Bankası üçüncü ünite test altı ile dersimize devam edelim. Ee, ilk sorumuza videomuza başlamadan gençler Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza videomuza başlayalım. Şekil birde ve şekil ikide sırasıyla beş ve on askının olduğu askılık verilmiştir. Ege montunu rastgele bu askılıklardan birini takacaktır. Ege, Ege'nin montunu şekil birdeki yeşil askılardan birine takma olasılığı şekil ikideki yeşil askılardan birine takma olasılığından fazladır. Buna göre şekil ikideki askılığın en fazla kaç tanesi yeşil renklidir diye soruyor. Şimdi gençler birinci şekilde beş tane askılık var. İkinci şekilde on tane askılık var. Baktığımız zaman gençler birinci şekilde üç tane yeşil, iki tane kırmızı askılığımız var. O halde burada orana bakarsak toplam beşte istenilen bölü tüm durumlarda olasılığı veriyordu. Şöyle birinci askılık diyeceğim. Toplam beşti. İstediğimiz yeşildi gençler, bu üç bölü beş. Peki bize ne dedi gençler? Şekil birdeki yeşil askılardan birine takma olasılığı şekil ikideki yeşil askılardan birine takma olasılığından fazladır. O halde bu üç bölü beş büyük olacak diyoruz. İkinci askılıktaki yeşile gelme olasılığından. E, toplam on tane vardı. Yeşil sayısını bilmiyorum. X tane yeşil var diyorum. Şimdi bu üç bölü beşi gençler genişleterek paydayı eşitlemek istiyorum. iki ile genişlettiğimi düşünürsem altı bölü on büyük olacak diyoruz x bölü ondan. Paydalar eşit olduğu için altıdan büyük gençler, evet en fazla değer düşünüyorum. Bakın altıdan küçük en büyük altı büyüktür x diyoruz. Burada x'in alacağı en büyük değer beş olur deriz. Demek ki şekil ikide en fazla beş tane yeşil renkli askılık olur deriz ve Bursa seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Aşağıda bir küpün açılımı ve küpün yüzeylerindeki sayılar verilmiştir. Bu küp kapatıldıktan sonra rastgele zemine atılıyor. Buna göre küpün üst yüzeyine ve alt yüzeyine, yani karşılıklı yüzeyine gelen sayıların toplamının asal olma olasılığı kaçtır? Gençler burada öncelikle iki ile beş karşılıklı gelir. Bunların toplamı iki artı beşten yedi olur. yedi asal sayıdır. E, bir ile yedi karşılıklı gelir.
Bu ikisini toplarsak bir artı yediden sekiz olur. sekiz asal değil. Son olarak da gençler üç ile dört karşılıklı gelir. İkisinin toplamı da üç artı dörtten yedidir. yedi de asal sayıdır. Tüm durum sayısı gençler üç tane. O halde olasılık üçte iki tanesi asaldır. iki bölü üç ile Bursa seçeneği aradığımız doğru cevap olur diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Buna göre bu sınıfta gözlüksüz kaç kız öğrenci vardır demiş. yirmi dört kişilik bir sınıfın on beşi erkek olup sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü kız olma olasılığı bir bölü üçtür. Gençler sınıftan seçilen öğrencilerin evet gözlüklü kız olma olasılığı bir bölü üç. O halde yirmi dördün üçte biri, yirmi dördü bir bölü üçe çarparsam yirmi dördü üçe bölüyorum. sekiz tane ne var gençler? Gözlüklü kız öğrenci var. E, toplamda on beş erkek vardı. yirmi dörtten on beşi çıkartırsam dokuz tane kız öğrenci vardır diyoruz. Bizden gözlüksüz kızı istediği için dokuzdan sekizi çıkarıyorum. Bir tane gözlüksüz kız öğrenci vardır. Aradığımız yanıt da Denizli seçeneğidir diyelim. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, dördüncü sorumuzda buna göre bu çocuklardan rastgele biri seçildiğinde kız olma olasılığı yüzde kaç olabilir demiş. Bir ailenin üç kız bir erkek olmak üzere gençler toplamda dört tane çocuğu vardır. Bu ailenin bir tane daha çocukları olmuştur. Yani beşinci çocukları da olacak gençler. Şimdi burada iki durumu da değerlendirmem lazım. Şimdi başlangıçta kız ve erkeklere bakarsak başlangıçta üç kız vardı, bir erkek vardı. Şimdi yeni çocuk gençler kız olsaydı. Bakın üç daha üç kız vardı, bir tane daha kız oldu. Toplamda dört tane kız olur. E, toplam beş tane çocuğu var. Bunun dördü kızsa dört bölü beş. Bunu yüzdeye çevirecek olursam yirmi ile genişletirim. yüzde seksen olabilir kız kızın oranı diyoruz. yüzde seksen verilenlere baktığımız zaman yok. Demek ki gençler o halde yeni doğacak çocuk erkek olacak şeklinde düşünüyorum. Şimdi kız ve erkek vardı. üç tane kız, bir erkek vardı. Yeni doğan çocuk da erkek olsun diyorum. Ve erkeklerin sayısı iki. Evet, kızların sayısı üç oldu. Toplamda beşti. Yeni kız olasılığı için istediğimiz kız gençler burada üçtür. üç bölü beş bunu yüzdeye çevirmek için yirmi ile genişletirsem yüzde altmış olduğunu görüyorum. Ve Ceyhan seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza.
Bir sepetteki otuz elmadan rastgele biri seçildiğinde çürük elma olasılığı iki bölü beştir. Buna göre bu sepete kaç tane daha sağlam elma eklenirse veya konulursa sepetten çekilen elmanın çürük olma olasılığı yüzde yirmi beş olur diyor. Yani yüzde yirmi beş demek yirmi beş bölü yüzden bir bölü dört olacak diyoruz. Şimdi öncelikle çürük ve sağlam elma sayısını bulacak olursak otuz elmanın iki bölü beşi e, çürükse gençler beşe böldüm bir, beşe böldüm altı, altı kere iki, on iki tane çürük var başlangıçta. on iki çürük elma var. otuzdan on ikiyi çıkartırsam on sekiz tane de sağlam elma var. Şimdi sevgili gençler ne yapacağız? Sağlam elma ekleyeceğiz. Yani çürük elma sayısı değişmeyecek. O halde sağlam elma x tane sağlam elma eklersem, yani toplamımız gençler bakın burada on iki tane çürük vardı. E, neydi? Olasılık istenilen bölü tüm durumlardı. Şöyle i bölü t şeklinde düşünelim. E, sağlam elma sayısı gençler toplam otuz tane elma vardı. X tane daha eklendi. X artı otuz oldu. Ne yaptık? Toplam elması otuzun üzerine x eklemiş olduk. Ne oldu arkadaşlar burada? Evet. E, çürük elma sayısı değişmedi. Ve bu durumda ne istiyoruz arkadaşlar? Olasılığın bir bölü dörde eşit olmasını istiyoruz. Evet bakalım bir bölü dört için şöyle içler dışlar çarpımı yaparsam x artı otuz eşittir. dört ile on ikiyi çarpıyorum kırk sekiz. Buradan gençler otuzu karşıya gönderiyorum. X'in değeri on sekizdir. Demek ki on sekiz tane sağlam elma eklememiz gerekir diyoruz. Evet toplamda da kırk sekiz tane elma olmuş olur. kırk sekizde on iki dörtte bire yani yüzde yirmi beşe eşit gibi düşünmem gerekir. Evet altıncı soruyla devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. İmkansız olayların gerçekleşme olasılığı sıfırdır. Evet gençler eğer bir olay e, imkansız olasılıksa yani imsan, imkansız olaysa burada gençler ne demektir bu? Evet sıfır bölü tüm gibi düşünmem lazım. Yani pay kısmı sıfır gelir. Bunun sonucu da sıfır eşittir. Kesin olayın olma olasılığı birdir diyor. Evet kesin olay yüzde yüz demektir. Ve yüzde yüz de zaten bire eşittir. O halde bu ifade de doğrudur. Eşit şansa sahip olaylarda her bir olası durumun olasılık değeri birbirine eşittir. Gençler eşit şansı varsa eşitlik vardır. Bu ifade doğrudur. Kesin olmayan bir olayın olasılık değeri sıfır tam onda dokuz, dokuz devirli sayı. Gençler biz bunu rasyonel sayıya çevirecek olursak. Şimdi sayının tamamı dokuzdu. Eksi devretmeyen kısım sıfır. E, payda da gençler ne yapıyorum? Virgülden sonra devreden bir tane sayı var, dokuz yazdım. Buradan dokuz bölü dokuzdan aslında bu bir demektir. bir de kesin olay demektir.
Burada ne dedi gençler? Kesin olmayan bir olası olayın olasılık değeri bakın bir olamaz arkadaşlar. Kesin olayın olasılık değeri birdir. Bundan dolayı aradığımız yanıt Denizli seçeneğidir diyoruz. D burada yanlış bir ifade olmuş diyelim. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. Aşağıda verilen mum kutusu içinde, içerisinde vanilyalı ve safran kokulu mumlar bulunmaktadır. Mum üreticisi hata payını yok saydığımızda kutudan rastgele seçilen bir ürünün safran kokulu olma olasılığı üç bölü on olduğunu dile getirmiştir. Eğer hata payı yoksa üç bölü onmuş safran kokulu olma olasılığı. Bu kutuda maksimum sayıda mum olduğuna, maksimum sayıda gençler demek ki yüzde beş fazla gibi düşüneceğiz. Bu kutudan rastgele bir mumun çekildiğinde vanilyalı kokulu olma olasılığının en çok kaç olduğunu soruyor. Bilgiyi incelediğim zaman bir kutunun üzerine gençler artı eksi yüzde A demek, evet yüzde A kadar fazla veya yüzde A kadar e, eksik demektir diye bilgimizi vermiş. Şimdi gençler şu paragrafa baktığım zaman hata payı yok sayıldığında üç bölü on diyor. O halde üç bölü on toplamda seksendi. Şimdi seksende bilmiyoruz gençler neyin? Safran kokulu mumun sayısını. O halde bunu genişletmek için sekize genişletirsem sekiz kere üç yirmi dört tanesi safran kokuludur diyelim. E, seksenden yirmi dördü çıkartırsam seksen eksi yirmi dört. Buradan elli altı tanesi arkadaşlar nedir? elli altı tanesi de vanilyalıdır. Evet, maksimum sayıda istiyoruz gençler. O halde hatanın ne olması lazım? Fazla olması lazım. Yani yüzde beş fazlasını düşüneceğim. O halde seksenin yüzde beşi şöyle sadeleştirin. bir bölü yirmi oldum. sekseni yirmiye böldüm. dört fazla olması lazım. seksen artı dörtten maksimum seksen dört tane vardır diyoruz. Şimdi bakın ne oldu arkadaşlar? Normalde seksende dört tane fazla oldu. Bu dört tanenin vanilyanın fazla olmasını istediğim için bu dört taneyi vanilyalı olarak kabul edeceğim. E, toplam ne oldu arkadaşlar? İstenilen bölü tüm durumlarda olasılık için toplam seksen dört tane var. elli altı tane vanilyalı vardı. dört tane vanilya da geldi gençler. Toplamda altmış vanilyalı vardır diyoruz. O halde istediğim altmış bölü seksen dört oldu. E bunu sadeleştirecek olursak şöyle on ikiye bölelim. altmışı on ikiye böldüm beş. seksen dördü on ikiye böldüm yedi. beş bölü yedi ile Bursa seçeneği aradığımız doğru cevap olur deriz. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim.
Aşağıdaki hedef tahtasına isabetli bir atış yapılmıştır. Buna göre yapılan atışın mor renkli bölgeye gelme olasılığı kaçtır diyor. Şimdi gençler tüm alana baktığım zaman yedi ile onu çarpıyorum. yetmiş desimetre kare. Mora geldiğim zaman gençler üç kere beş, bakın burada sarı on beş ise yetmişten on beşi çıkarıyorum. elli beşi mor alandır. O halde olasılık istenilen bölü tüm durumlarda. E, tüm durum burada yetmiş. İstediğimiz gençler mora gelmesi, yani elli beşe gelmesi. elli beş bölü yetmiş bizim olasılık değerimizdir. Bunu şöyle beş ile sadeleştirirsem elli beşi beşe böldüm on bir, yetmişi beşe böldüm on dört. on bir bölü on dört ile A seçeneği aradığımız doğru cevap olur deriz. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyorum. Aşağıda verilen hedef tahtasına isabetli bir atış yapılıyor. Mavi bölgeler eşkaresel alanlar olup yapılan atışın yeşil alana denk gelme olasılığı ile mavi alana denk gelme olasılıkları eşittir. Şimdi gençler burada bu mavilere baktığım zaman o halde yeşil ile eşitse şöyle düşünmem lazım. Bakın iki tane mavinin toplamı, şöyle mavi mavi diyorum. O halde yeşillerin toplamı da iki tane mavi olacak. Şimdi dikkat edersek gençler o halde burada turuncuyla aslında yeşil de birbirine eşittir. Yani bunları da şöyle böldüğüm zaman bunlar da iki tane maviye eşittir turuncunun tamamı. Benden turuncu alana gelme olasılığını istedim. Toplamda altı tane parçamız oldu. Olasılık istenilen bölü tüm durumlar. Tüm durum altı tane. İstediğim yaşta bakın şu iki tanesi. iki bölü altı, bu da sadeleşirse bir bölü üç olur aradığımız yanıt. Bursa seçeneği doğru cevap olur deriz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. onuncu soruya baktığım zaman aşağıda iki bölmeli bir balık havuzu ve her bölmedeki balık sayıları verilmiştir. Bu bölmelerdeki balıklardan bir kısmı yer değiştirildiğinde A ve B bölmelerinden rastgele seçilen herhangi bir balık türünün olasılık değeri birbirine eşit olmuştur. Buna göre en az kaç balığın yeri değişirse bu koşul sağlanır diyor. Şimdi gençler baktığım zaman toplamda A'da dokuz balık var. B'de toplamda on bir balık var. dokuzda on biri toplarsak da toplam balık sayısı yirmi. dört çeşit olduğu için gençler yirmiyi dörde bölüyorum. O halde aslında her balıktan gençler beşer tane olması gerekir diyorum. beşer tane balık ayarlayacağız. Şimdi sevgili gençler bakın buradaki B bölmesinden evet beş olabilmesi için iki tane balık buraya geçsem burada beş tane kırmızı olur.
Burada beş tane kırmızı kalır. E, altı balığın, altı Japon balığının gençler bir tanesi buraya gelirse burada beş tane Japon kalır. Burada da beş tane Japon olur. Ve her birisi beş olur gençler. Olasılık değerleri de birbirine eşit olur. Baktığım zaman iki ile biri toplarsam, evet, üç tane balık yer değiştirirse aradığımız şart yerine gelir diyoruz. Ve en az dediği için de üç yanıtını Denizli seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim. Evet arkadaşlar, on birinci soruya geldiğimiz zaman her bir rafın beş kitap aldığı üç raflı bir kitaplığın raflarına iki matematik, üç Türkçe ve on tane İngilizce kitabının tamamı yerleştirilip bu kitapların rastgele biri seçiliyor. Şimdi sevgili gençler şöyle üç raflı bir kitaplık düşünelim. Birazcık da küçük yapalım. Evet, buraya ne yapacağız gençler? beşer tane kitap yerleştireceğim. beş buraya, beş buraya, beş tane de buraya kitaplık yerleştireceğiz. Kitap yerleştireceğiz. Ee, en az iki rafta eşit sayıda İngilizce kitap bulunduğuna göre bu rafların herhangi birinden seçilen bir kitabın İngilizce olma olasılığı e, kaç olamaz demiş. Şimdi seçeneklerden gidersek gençler, bakın dört bölü beş olsaydı. Yani ben buraya gençler A seçeneğinde dört tane İngilizce yerleştirsem toplam on tane İngilizcemiz vardı. Bakın dört tane ve iki tane şeklinde dört, dört, iki toplamda on tane kitap olacak şekilde yerleştirebilirim. Evet, iki tane raftaki İngilizce sayısı da birbirine eşit olur. B seçeneğine geldiğim zaman üç bölü beş olsa gençler, yani ben buraya üç, toplam on tane vardı. Bakın buraya da üç, toplam ne oldu? dört de buraya dersek üç, altı, on tane kitap oldu. Ve iki tane rafta üçer tane kitap olarak eşit kitap olmuş oldu. Yani buradan A'yı ve B'yi elde ettik. C'ye geldiğim zaman iki bölü beşi inceliyorum gençler. Eğer burada iki tane kitap olsa toplam on tane vardı. O halde buraya da dört dört dersem bakın toplamda on tane kitabı elde etmiş olurum. Yine iki tane rafta dörder tane kitap olmuş olur. Demek ki C de elde edilir. Demek ki buradan da Denizli seçeneği elde edilemez. Bakın şöyle diyelim gençler. Burada bir tane olsa e, toplamda dokuz tane e, ikinci ve üçüncü rafa kitap kalması gerekir. dört beş şeklinde dağıtabilirim. Veya beş dört dağıtırız gençler. Bu olmaz. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Buraya bir tane buraya versem buraya sekiz tane olması gerekir ama bakın her rafa burada ne olması lazımdı? En fazla beş tane kitap olacaktı. sekizi buraya da yerleştiremem gördüğünüz gibi. Bundan dolayı aradığımız yanıt Denizli seçeneği olur deriz. Evet sevgili gençler, bu soruyla videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.